İşte bir de bu kol. Aa! İşte bu. Bekleyin kızlar, kaslar da geliyor. <laughs> Hı, aha işte kız. Hey bak şimdi iyi izle. Kasları görüyorsun değil mi?
Ay ne yapıyor bu manyak be? Allah Allah, sakat galiba.
Görmüyor musun kızım ne sakatı? Of şu kaslara bak be.
Ay iyi de bana ne senin kaslarından? Allah Allah, deli midir nedir? Kafayı yemiş.
Yalan söyleme kızım, bana aşık oldun değil mi?
Ne? Sana aşık mı oldum? Kafayı mı yedin sen be? Ben sana niye aşık olayım? Manyak.
Kaslarımdan çok etkilendin, o yüzden bana aşık oldun. Hadi hadi yalan söyleme.
Aa, ruh hastasına bak, manyak.
Aa şuna bak, tokat attı gitti bana. Niye böyle yaptı ki acaba? Allah Allah, çok garip gerçekten. Neyse neyse, yapacak bir şey yok. Sanki biz bu sümüklüye kaldık. <laughs> Daha şehirde bir sürü kız var.
Arda oğlum manyak mısın sen? Kafayı mı yedin? Ne yapıyorsun?
Ne var oğlum, kızlarla konuşuyorum işte. Allah Allah.
Arda bak çok yanlış yapıyorsun.
Ne var oğlum, Allah Allah, ne yanlış yapıyorum? Ne demeye çalışıyorsun sen bana he?
Yok yok kanka, sen yanlış anladın. Yanlış yapıyorsun derken bu kıyafetlerle olmaz yani. <laughs>
He, öyle desene oğlum. Tamam o zaman hadi gidip kıyafetlerimizi değiştirelim. Gerçi sen zaten bayağı havalısın.
Evet evet, seni de havalı yapmamız lazım şimdi. Hadi kardeşim beni takip et, seni çok havalı yapacağım.
Üf be kardeşim, sen bu işi harbiden biliyorsun ya, şu halime bak.
Ne sandın oğlum? Ben bu işin doğayeniyim.
Harbiden jilet olduk be, şu tipimize bak be. Artık bütün kızlar kesin bana aşık olur.
Evet evet, bence de kardeşim. Hem kaslısın hem yakışıklısın hem de havalısın.
Hadi oğlum hadi, hemen gidip bir tane deneyelim. Kesin aşık olacak şimdi. Hı, işte bir kız geliyor. Hey bana baksana.
Ne var? Ne istiyorsun?
Allah Allah, niye bu kadar sinirlisin ya? Baksana ne kadar havalıyım.
Ay senin havan batsın. Bana ne be senin havandan?
Ya hadi hadi gizleme. Aşık oldun değil mi bana? Hem kaslıyım hem havalıyım. Hem de çok yakışıklıyım. Bu arada gözlüklerim Ray-Ban.
Yeter artık. Bıktım senin gibilerden.
Ya bu arada sana kaslarımı göstermiş miydim?
Yeter artık be, yeter. Şimdi sana öyle bir büyü yapacağım ki yarın sabah uyandığında bir kadın olarak doğacaksın. Kadınların halini anlayana kadar da bir daha asla erkek olamayacaksın.
Ya tamam hadi naz yapma artık, Allah Allah. Numaranı verecek misin vermeyecek misin?
Göreceğiz seninle, görüşeceğiz. Biraz kadın olarak yaşa da aklın başına Allah Allah, man kafalı.
Allah Allah, kıza bak, kafayı yedi. Artık ne kadar yakışıklıysam başını döndürdüm kızın yani.
Ne oldu kanka? Alabildin mi kızın numarasını?
Yok kardeşim ya, naz yapıyor naz. Biraz daha uğraşsam alırdım da uğraşmadım yani.
Boş ver kanka ya, çirkindi zaten. Allah Allah.
Evet, neyse kanka ya, ben çok yoruldum bugün. En iyisi bir eve gideyim. Üstüme yorgunluk çöktü bir.
Tamam kardeşim, sonra görüşürüz. Hadi bay bay.
Of, çok uykum var nedense ya. Halbuki saat de çok erken. Gerçekten çok garip ama yapacak bir şey yok. Süper havalı pijamalarımı giyip uyuyayım en iyisi. Evet, işte şuradan gidip hop giyinelim. Oh be, artık yatıp uyuyabilirim.
Of, uyandım sonunda. Kendimi çok garip hissediyorum gerçekten. Gerçekten çok garip bir gün. Allah Allah. He, bu da ne böyle? Bu aynadaki de kim böyle? Evi cinler basmış. Anneciğim, bu kim ya? Bir kadın var aynada. Bu evden hemen kaçmam lazım. Babacım, babacım.
Arda Su, ne oldu kızım?
Ne? Arda Su mu? Kızım mı?
Evet kızım, ne oldu sana böyle ya? Allah Allah, Betim benzin atmış. Kabus falan mı gördün yoksa?
Yok babacım, kabus görmüyorum. Kabus görüyorum. Şu an zaten kabusu yaşıyorum.
Ne diyorsun evladım, kafayı mı yedin sen ya? Allah Allah.
Boş ver babacım, boş ver. Benim gitmem lazım.
Kızım daha kahvaltı yapmadın, nereye ya? Allah Allah.
Bu da ne böyle? Ne oluyor bana? Ben neden kız oldum? Dünkü kız. Bana yarın sabah uyanınca kız olacaksın demişti. Ona inanmamıştım. Meğersem doğru söylüyormuş. Ne yapacağım ben şimdi? İşte buradasın. Ne oldu? Mutlu musun? Ne yaptın bana? Eski halime geri çevir beni. Çabuk. Sana nasıl eski haline geleceğini söyledim. Kadınları anladığın zaman eski haline döneceksin. Ama kadınları anlayana kadar eski haline asla dönemezsin. Ya ben kadınları anlıyorum zaten. Allah Allah. Kadınlar güzeldir. Güzel görünürler. Güzeldir yani. Kadın güzel. Hadi sana kolay gelsin. Ben gidiyorum. Dur ya dur. Nereye gidiyorsun? Olamaz. Neyse, bir kızın güzel olması gerekir. Ben gidip makyaj falan yapayım bari. Evet işte birazcık bıyığım kaldı sadece. Onu da hallettik mi güzel bir kadın olurum. Ondan sonra da hop eski Arda olurum.
He, o ne ya? Ey, bıyıklı kız. Ne kadar çirkinsin sen böyle.
He, ne diyorsun oğlum sen? Ağzını burnunu kırarım ha. Arkadaşlar kanala abone olup video like attınız mı bakayım? Kanala abone olun, videoya da like atın. Hepinize kalp atacağım.
Ya yürü git, gözüm kanadı resmen. Iy, şuna bak, gerçekten çok çirkinsin yani.
Rüzgar oğlum bak benim canımı sıkma, kafanda bu aynayı kırarım ha. Allah Allah çocuğa bak.
Sen benim adımı nereden biliyorsun be? Sakın bir daha benim ağzıma alma. Ben seni tanımıyorum, tamam mı? Tanımak da istemiyorum.
Ya Rüzgar gerizekalı arkadaşım benim. Benim Arda. Dünkü kız yok mu? Beni büyük hale çevirdi. Meğersem kız büyücüymüş oğlum.
Aa Arda ne kadar çirkin olmuşsun kanka ya. <laughs> Nasıl oldu bu, gerçekten çok garip. Demek kız büyücüymüş.
Evet oğlum sorma ya. Allah Allah. Benim bıyıklarımı kesip hemen güzelleşmem lazım. Sonra gerçek Arda olacağım.
İyi oğlum yürü o zaman. Hemen keselim kurtaralım seni.
Evet işte oldu.
Aynen aynen oldu. Nasıl bıyıkların varsa bıçakla kestik yani. Tıraş makinesini bozdun. Eğer bıçakla olmasa çim biçme makinesi getirecektim.
Ya oğlum onu bırak şimdi. Ben hala erkek olamadım. Niye olamıyorum? Büyücü kız bana kadınları anladığında erkek olacaksın dedi. Hala olamadım.
Evet kanka ya, gerçekten çok garip. Niye olamadın ki?
En iyisi büyücü kızı bulup sormak. Yoksa erkek kalacağız yani.
Evet en iyisi kızı bulup soralım oğlum. Yoksa sen böyle kız kalacaksın yani. <laughs> Hem de çirkin bir kız.
Hadi oradan oğlum. 10 numara güzel oldum işte.
Ne oldu? Kız olmak hoşuna gitti herhalde.
Ya yürü git benimle dalga geçme ya. Allah Allah. Yürü gidiyoruz. Kızı bulacağız. Allah Allah. Nerede bu kız ya? Bulamıyoruz bir türlü.
O ne ya, bir kız. Hemen gideyim bari. Hop kız.
Ne oluyor be?
Sen ne kadar güzelmişsin ya, naber?
Oğlum bak sana bir koyarım. Güzeli görürsün ha.
Yahu kızım naz yapma ya, Allah Allah, tanışacağız işte. Adın ne bakayım senin güzellik?
Sana ne oğlum? Sana ne? Allah Allah. Bir vuracağım şimdi bir de yerden yiyecek.
Allah Allah, niye kızıyorsun bana ya?
Gel gel. Kızmayı göstereceğim ben sana. Al sana. Tövbe tövbe. Bu ne böyle ya? Manyak mıdır nedir?
Hey güzel kız, merhaba.
He? Oğlum sizi bana sayıyla mı yolluyorlar? Bak ağzınızı burnunuzu kırarım ha.
Ne var güzellik ya, tanışmak istedik işte. Allah Allah, niye kızıyorsun?
Oğlum bak senin ağzını burnunu kırarım ha. Sen kimle tanışıyorsun?
Kıza bak ya, Allah Allah, sanki İngiltere kraliçesi. Havalara bak havalara.
Oğlum bak senin ağzını burnunu kırarım. Benim canımı sıkma.
Hadi oradan Kezban, zaten çirkindin sen.
Bak bak şuna, bir de bana çirkin diyor. Erkek değiller mi işte? Hepsi aynı bunların. Hepsi. Evet sanırım artık anladım. Büyücü kız. Neyse ki yetiştin. Ne olursun beni eski halime çevir. Kadın olmak çok zormuş. Erkekler gerçekten çok kötü. Hepsi aynı. Hepsi bir öküz. Evet sen de aynı onlar gibiydin işte. Hiçbir farkın yoktu. Evet büyücü kız. Yaptıklarımdan çok pişman oldum. Hemen Beni eski haline çevirmeni istiyorum. Ben dersimi aldım. Evet, her halinden belli. Sen dersini almışsın. Artık seni eski haline çevirebiliriz. Sonunda be, eski halime dönüyorum.
Hı, döndün mü?
Evet, eski haline döndün.
Evet be, yine tekrardan aşırı havalıyım. İşte bu.
Evet Arda, sonunda dersini aldığına çok sevindim. Artık sen de iyi birisi olacaksın.
Aynen aynen, artık çok iyi bir erkek olacağım. Yani artık bana numaranı verebilirsin değil mi güzellik?
Ne dedin?
Ya numaranı diyorum işte ya. Sonuçta artık akıllı bir erkek oldum. Dersimi de aldım. Yani numaranı ver de bir ara çay kahve bir şeyler içeriz.
Arda, sen var ya sen uslanmaz bir çomarsın. Yok yani yok, sen dersini almazsın. Pes ediyorum ben.
Yani şimdi numaranı verecek misin?
Ay yok benim numaram, defol git.
Vardır o vardır. Hadi hadi naz yapma.
Of, nasıl bir çocuk bu ya, nasıl?
Tamam ya tamam, az kaldı. Yakında bana aşık olacak. <laughs>